Şimdi insanlar tarih boyunca yatay, dikey, döngüsel, ilerlemeci, enfusik, afaki, deruni, şekli sürekli hareket içerisindeler. Zaten hayatın kendisi de bizatihi hareket. Yani bizim doğumumuz ve ölümümüz en açık, en gerçek, hiç kimsenin inkar edemeyeceği büyük bir yolculuk. Ve dünya tarihi de işte bu insanların bireysel doğumları ve ölümleri, toplumların bireysel doğumları, yükselişleri ve yıkılışları, helak oluşları, devletlerin yükselişleri ve yıkılışları üzerine kuruludur. وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. Allah o günleri, o zafer ve mağlubiyet günlerini toplumlar arasında döndürür durur. İnsanlar tıpkı bir tohumun işte yağmurdan sonra bir bitki olarak çıkması, daha sonra sararıp yok olması döngüsü gibidir hayat. Ve Kur'an bununla ilgili pek çok bize örnek verir. Dünya tarihi de işte insanların, fikirlerin, ürünlerin ve hatta onların taşıdıkları mikropların sağlık anlamında, fitnelerin, fesatların, icatların, buluşların, bakış açılarının karşılaşmaları, kavgaları, kaynaşmalarından aslında ibarettir. Ve dünyaya gelmek başlı başına nasıl bir yolculuksa dünyadan hakkıyla çıkmak bir fert için, bir toplum için, bir devlet için de bir imtihan vesilesidir.